Bir Rus gölünde kıyıya vuran can yeleği, su kenarında bulunan diğer yüzlerce eşyadan daha fazla dikkat çekti. Bu olay, bilinmeyen bir uygarlığa ait antik tünelleri ortaya çıkaran büyük bir araştırmayı tetikledi. Can yeleği kime aitti ve sahibine ne oldu? Bu eşyanın bilinmeyen uygarlıkla bağlantılı tünellerle alakası neydi? Gelin birlikte öğrenelim. 2003 yılında Rusya'nın Solnechnogorsk kenti yakınlarında gizemli bir olay meydana geldi. Vereşenski köy idaresinde çalışan Vladimir Saychenko adlı görevli, Endless Gölü kıyısında ABD donanması arması taşıyan bir can yeleği buldu. Üzerinde yer alan kimlik bilgisine göre yelek, 12 Ekim 2000'de Yemen'in Aden limanında bombalanan Kovel Destroyer'inden Sam Belowski'ye aitti. Saldırıda Sam Belowski'nin yanı sıra 4 denizci trajik bir şekilde hayatını kaybetmiş, 10 denizci de kaybolmuştu. Söz konusu olayın tanıkları ve mağdurları arasında yapılan araştırma sonucunda can yeleğinin gerçekten de Belowski'ye ait olduğu görüldü. Bu oldukça şaşırtıcıydı. Hint Okyanusu'nda olması gereken bir can yeleği 3 yıllık yolculuk ve 4000 kilometrelik mesafenin ardından nasıl olur da Orta Rusya'daki ücra bir göle gelebilirdi? Buraya hangi rotadan ulaşmış olabilirdi? Bilim insanları en olası sebebin kıtaları birbirine bağlayan ve pek çoğu bilinmeyen yeraltı yolları ve tüneller yoluyla gelmiş olabileceği sonucuna vardı. İyi de bunları kim, ne zaman ve ne için inşa etti? Bildiğimiz metro tünelleri, sığınaklar, madenler ve çeşitli doğal mağaraların dışında bilinmeyen uygarlıklar tarafından yaratılmış yeraltı boşluklarının var olduğu farklı kıtalardan çeşitli araştırmacılar tarafından defalarca vurgulandı. Bunlar sadece duvarlarında sarkıt, dikit, çatlak gibi ikincil doğal süreçlerin izlerini taşıyan ve bilinmeyen mekanizmalarla işlenmiş devasa yeraltı odalarından ibaret değildi. Aynı zamanda tüneller gibi doğrusal yapılar da vardı. Bu tünellere ait parçaların farklı kıtalarda bulunma sıklığı 21. yüzyılın başlarında artış gösterdi. Antik tünellerin tanımlanması kolay bir iş değildir. Gezegenimizin tarihsel gelişimi sırasında yer kabuğunda ve yer altında olup bitenler hakkında kapsamlı bilgi gerektirir. Bununla birlikte özellikle duvarların işlenme şekli ve yönlerin şaşırtıcı doğruluğu göz önüne alındığında tünellerin tanımlanması kolaylaşır. Ayrıca devasa boyutları ve insan anlayışının ötesindeki eskilikleriyle de ayırt edilebilirler. Sayısının bile tam olarak bilinmediği antik tüneller tahmin edeceğiniz üzere aynı anda ortaya çıkmadı. Araştırmacıların bulduğu antik yeraltı tünellerinden biri Mermer Mağarası'dır. Mermer Mağarası Kırım'da deniz seviyesinden 900 metre yükseklikteki Çatırdağ'ın içinde bulunmaktadır. Mağaraya inen ziyaretçiler yaklaşık 20 metre yüksekliğinde çok sayıda deprem nedeniyle şu anda yarısı çökmüş olan taş bloklar ve karstik çökeltilerle dolu boru şeklinde büyük bir salon tarafından karşılanır. Sarkıtlar kemerdeki çatlaklardan aşağı sarkarken dikitler de onlara doğru uzanarak büyüleyici bir izlenim bırakır.
Çok az insan buranın aslında dağın derinliklerine uzanan mükemmel düz duvarlara sahip bir tünel olduğunu fark eder. Duvarlar iyi durumda olup erozyon izleri barındırmaz. Tünelin bir kısmı Karadeniz'den yaklaşık 1 kilometre yükseklikte başlar. Karadeniz çöküntüsü yaklaşık 30 milyon yıl önce Kırım Dağları'nın ana sırtını yok eden bir göktaşı çarpması sonucu oluştu. Bu durum göz önüne alındığında mermer mağaranın en az 30 milyon yaşındaki eski bir tünelin parçası olduğunu varsaymak oldukça uygundur. Kırımlı mağara araştırmacılarının son raporlarından anlaşıldığı üzere, kıyı şeridinde bulunan Alupka ve Simeis kentlerinin üzerinde asılı duran Ay Petre Dağı altında büyük bir boşluk bulundu. Ayrıca Kırım'la Kafkasya'yı birbirine bağlayan tüneller de keşfedildi. Ufologların Kafkasya bölgesindeki keşif gezilerinden birinde Arus Dağı'nın karşısındaki Uvarov sırtı altında bir Kırım Yarımadası'nda, diğeri ise Krasnodar, Yeysk ve Rostov-na-Donu şehirlerinden geçerek Volga bölgesine uzanan tüneller olduğu tespit edildi. Krasnodar bölgesinde Hazar'a giden bir kol görüldü. Ne yazık ki keşif üyeleri daha ayrıntılı bilgi vermedi. Volga bölgesinde yer alan ünlü Medveditskaya sırtı da son zamanlarda yapılan keşif gezileri sırasında ayrıntılı olarak incelendi. Onlarca kilometre boyunca uzanan geniş bir tünel ağı keşfedilerek haritalandı. Genellikle dairesel, bazen de oval kesitli olan tüneller 7 ila 20 metre çapında ve sabit bir genişliğe sahip olup yüzeyden 6 ila 30 metre derinlikte bulunur. Medveditskaya'daki tepeye yaklaştıkça tünellerin çapı 22 metreden 35'e ve sonra da 80 metreye ulaşır. Nihayetinde zirveye ulaşıldığında boşlukların çapı 120 metreyi bulur. Burası adeta devasa bir salon gibidir. Salon, farklı açılarda 3 adet 7 metrelik tünele çıkar. Buradan sadece Kırım'a değil aynı zamanda Rusya'nın kuzey bölgelerine, Novaya Zemlya'ya ve Kuzey Amerika'ya giden yola da ulaşılabilir. Bazı kişiler tünellerin çalışır durumda olduğuna ve UFO'lar tarafından yol ve üs olarak kullanıldığına inanmaktadır. Bu yüzden de Kırım, Altay, Urallar, Sibirya ve Uzak Doğu da dahil olmak üzere tüm gezegenimizin tünellerle dolu olduğu düşüncesi pek de şaşırtıcı değildir. Tek yapılması gereken tam olarak nerede olduklarını bulmaktır. Bu da çoğu zaman kazara meydana gelir. Voronezh bölgesindeki Liskinski köyünde yaşayan Yevgeni Chesnokov bir çayırda dolaşırken duvarlarında sembollerin resmedildiği, farklı yönlere ayrılan tünellere sahip bir mağara olduğu ortaya çıkan bir deliğe düştü. Elbette yer altındaki gizemli tünellere dair keşifler bu kadarla kalmadı. Rusya, Gelenzik yakınlarındaki geçitte dikey bir boşluk olduğu uzun zamandır bilinen bir gerçektir. Boşluk, bir ok gibi düz, yaklaşık 1,5 metre çapında ve 100 metreden fazla derinliğe sahiptir. Buna ek olarak geçit, duvarları adeta eritilmişçesine pürüzsüzdür. Yapılan incelemeler, termal ve mekanik etkilerin duvarlara aynı anda uygulandığını, bunların kayada 1 ila 1,5 metre kalınlığında bir kabuk oluşturduğunu ve mevcut teknolojiyle bile yaratılamayacak son derece dayanıklı özellikler verdiğini gösterdi. Ayrıca tünelde yoğun bir radyasyon olduğu da kaydedildi.
Bunun Volga bölgesinde Medveditskaya'ya giden yatay bir tünele bağlanan dikey gövdelerden biri olabileceği tahmin edildi. Savaş sonrası yıllarda Sovyet Bakanlar Kurulu tarafından anakarayı demiryoluyla Sakalin'e bağlamak için Tatar Boğazı'ndan bir tünel inşa edilmesine ilişkin gizli bir karar alındığı bilinmektedir. Tabii zaman içinde gizlilik ortadan kalkarak karar kamuya açıklandı. O dönemde orada çalışan fizik ve mekanik bilimleri doktoru L.S. Berman, inşaatçıların halihazırda var olan bir tünel bulduklarını, bunu sadece yeniden yapılandırdıklarını kaydetti. Antik çağlardan kalma tünel, boğaz tabanının yer özellikleri dikkate alınarak son derece titiz bir şekilde inşa edilmişti. Bunun yanı sıra tünelde ne olduğu anlaşılamayan mekanizmalar ve taşlaşmış hayvan kalıntıları gibi garip buluntulara da rastlandı. Tüm bunlar daha sonra özel servislerin gizli üslerinde kayboldu. Dolayısıyla insanların Rusya ve Uzak Doğu bölgeleri başta olmak üzere dünyamızın tünellerle dolu olduğuna dair iddiaları mantık kazandı. Ek olarak bu kullanılmış tünelin Sakalin'den geçerek Japonya'ya ulaşmasının mümkün olduğu görüldü. Yavaş yavaş Batı Avrupa'ya, Slovenya ve Polonya sınırına, Tatra Beskid Dağları'na doğru ilerliyoruz. Burada Kraliçe Beskid olarak da bilinen 1725 metre yüksekliğindeki Babia Gora Dağı bulunmaktadır. Eski zamanlardan beri bölge sakinlerinin bu dağla ilgili bir takım sırlar sakladığı düşünülmektedir. Vincent isimli bir sakinin söylediğine göre 60'lı yıllarda babasıyla birlikte köyden ayrılarak Babia Gora'ya gittiler. 600 metre yüksekliğe ulaştıklarında çıkıntılı kayalardan birini yana ittiler ve at arabalarının bile serbestçe girebileceği kadar büyük bir giriş açıldı. Oval girişli tünel bir ok gibi düz ve bir trenin geçebileceği kadar genişti. Duvarların ve zeminin pürüzsüz ve parlak yüzeyi yalnızca dünya dışı bir teknoloji ürünü olabilecek türde bir camla kaplıydı. İçerisi kuruydu. Uzun bir yolculuk sonrasında tünel onları devasa, varil şeklindeki geniş bir salona götürdü. Salonda bazıları üçgen kesitli, diğerleri yuvarlak olmak üzere birkaç tünel vardı. Vincent'ın babası buradaki tüneller aracılığıyla farklı ülkelere ve farklı kıtalara ulaşılabildiğini söyledi. Soldaki tünel Almanya'ya, ardından İngiltere'ye ve daha sonra Amerika kıtasına gidiyordu. Sağ tünel ise Rusya'ya, Kafkasya'ya, oradan Çin'e ve Japonya'ya, oradan da sol tünelle birleştiği Amerika'ya uzanıyordu. Ayrıca Amerika'ya kuzey ve güney kutupları altına döşenmiş diğer tünellerden geçerek ulaşılabildiği de söylenir. Her tünelin yolu üzerinde bunlar gibi düğüm noktaları vardır. Söylentiye göre şu anda bu tüneller çalışır halde ve yerel halk tünellerin yakınlarında UFO araçları gördüklerini bildirmişlerdir. İngiltere'den gelen ihbarlara göre madenciler tünel kazarken derinliklerden gelen çalışan bir mekanizmaya benzer sesler duydular. Kaya kütlesi delindiğinde madenciler kuyuya çıkan bir merdiven keşfettiler ve bu sırada çalışan mekanizmaların sesleri yoğunlaştı.
Daha sonra ne yaptıklarına dair bir bilgi olmasa da yanlışlıkla Almanya'dan gelen yatay bir tünelin dikey şaftlarından birini keşfetmiş olabilecekleri söylendi. Duydukları sesler de tünelin işgörür durumunun göstergesiydi. Amerika kıtası da antik tüneller açısından zengindir. Tanınmış bir araştırmacı olan Andrew Thomas, Amerika'nın altında yanmış duvarları olan dikey ve yatay tünellerin olduğunu, hatta bazılarının mükemmel durumda olduğunu ileri sürdü. Dediğine göre tüneller bir ok gibi düz olup tüm kıtaya nüfuz ediyordu. Birçok madenin birleştiği düğüm noktalarından biri de Kaliforniya'daki Shasta Dağı'dır. Tünellerin Kaliforniya ve New Mexico eyaletlerine kadar uzandığı söylenir. Kaliforniya'da bulunan Caso Diablo adlı dağlık bir bölgede duvarları ve zemini alışılmadık derecede pürüzsüz ve neredeyse ayna parlaklığına denebilecek bir mağaraya giren Iris ve Nick Marshall çifti de bu durumu doğruladı. Dediklerine göre duvarlara ve tavana garip hieroglifler çizilmişti. Duvarlardan birinde içinden zayıf ışık demetlerinin aktığı küçük delikler vardı. Yerin altından gelen garip bir ses duydular ve bunun üzerine aceleyle odayı terk ettiler. Belki de tıpkı madenciler gibi çalışır durumdaki yeraltı tüneli girişlerinden birini keşfetmişlerdi. 1980 yılında yine Kaliforniya açıklarında kıtanın birkaç yüz metre derinliğinde uzanan devasa bir boşluk bulundu. Yeraltı tünellerinin ana istasyonlarından birinin keşfedilmiş olabileceği tahmin edildi. Tünellerin varlığı, Nevada'daki bir eğitim alanında büyük derinliklerde yapılan nükleer testlerin beklenmedik bir patlama yaratmasıyla da kanıtlanmış oldu. 2 saat sonra Kanada'da, Nevada eğitim alanından 2000 kilometre uzaklıktaki bir askeri üste normalin 40 katı radyasyon seviyesi kaydedildi. Bu nasıl gerçekleşmiş olabilirdi? Üssün yanında kıtadaki devasa mağara ve tünel sisteminin bir parçası olan büyük bir mağara olduğu ortaya çıktı. Ne yazık ki bu nükleer testlerin detayları hiçbir zaman açıklanmadı. Ancak James Mackin adlı antropolog büyük mağarayı keşfetmeye karar verdi ve birkaç yüz metre ilerlemeyi başardı. Sürekli artan dayanılmaz kükürt kokusu, korkunç insan iskeleti kalıntıları ve derinliklerden gelen seslerin sonucunda da araştırma durdurulmak zorunda kaldı. Meksika'nın en ıssız ve seyrek nüfuslu bölgelerinden birinde yer alan Antik Sótano de las Golondrinas, 1000 metreden fazla derinliğe ve birkaç yüz metre genişliğe sahip olmasıyla dikkat çeken mağaralardandır. Dik duvarları düz ve pürüzsüzken dibinde farklı yönlere ayrılan çeşitli odalar, geçitler ve tünellerden oluşan bir labirent bulunur. Burasının da kıtalar arası tünellerin düğüm noktalarından biri olması mümkündür. Bununla birlikte Profesör Erich von Däniken tarafından yapılan son çalışmalarda Nazca Çölü'nün altında içinden hala temiz su akan kilometreler boyunca uzanan bir tünel keşfedildi. Arjantinli kaşif Juan Moritz, Haziran 1965'te Ekvador'un Morona Santiago eyaletinde toplam uzunluğu yüzlerce kilometre olan bir yeraltı tünel ve havalandırma bacası sistemi keşfetti ve haritaladı. Tünel sisteminin girişi ahır büyüklüğündeki kaya oluşumlarından kesilerek açılmış gibiydi. Ardışık olarak düzenlenmiş yatay platformlar 230 metre derinliğe ulaşmakla birlikte 90 derecelik açıya sahip dikdörtgen kesitli tüneller vardı.
Duvarlar sanki sırlanmış ya da cilalanmış gibi pürüzsüzdü. Yaklaşık 70 santim çapında havalandırma bacaları ve bir konser salonu büyüklüğündeki odaların arasında düzenli aralıkların olduğu görüldü. Bunlardan birinin ortasında masa gibi bir yapı ve plastiğe benzer bilinmeyen bir malzemeden yapılmış 7 adet taht olduğu tespit edildi. Taht alanının yakınında altından yapılmış dinozor, fil, timsah, aslan, deve, bizon, ayı, maymun, kurt, jaguar ve hatta yengeçle salyangoz figürleri bulundu. Aynı odada 96'ya 48 santim boyutlarında üzerinde bir tür rozet bulunan birkaç bin kabartmalı metal plakadan oluşan bir kütüphane keşfedildi. Her plakanın özel olarak X işaretiyle damgalanmış olması dikkat çekiciydi. Juan Moritz ayrıca küre üzerinde duran bir adam figürü bulunan taştan yapılmış bir muska buldu. Tüneller ve odalar üzerinde çeşitli çizimler ve semboller bulunan disk, kolye, tabak gibi altından yapılmış eşyalarla doluydu. Duvarlara oyulmuş dinozor resimlerine ek olarak tabakların üzerinde piramit resimleri vardı. İşin ilginci tasvir edilen yılanlar sürünmek yerine piramidin üzerinde uçar gibi görünüyordu. Bu türden yüzlerce resim bulundu. Bazı levhalarda da astronomik kavramlar ve uzay yolculuğunu çağrıştıran tasvirler görüldü. Moritz tarafından yapılan keşif, tünelleri inşa edenlerin bilgi birikimi ve bunun gerçekleştiği çağın perdesini aralamaya yardımcı oldu. Dünyanın dört bir yanını saran, kısmen tahrip edilmiş, kısmen de UFO'ların gizli hareketleri için kullanılan tünel ağının olası konumunu bildiğimize göre, Aden Limanı'nda hayatını kaybeden denizciye ait yeleğin bulunduğu yere nasıl geldiğini tahmin edebiliriz. Böyle bir şeyin olması için kuzeye doğru hareket eden suyla dolu bir yeraltı tünel ağı olması gerekir. Arap Yarımadası'ndan başlayarak Hazar'a giden tünellerin olması, Krasnodar yakınlarındaki tünellere bağlanması, daha sonra Voronezh bölgesine giden kollarla Rostov'a, Endas Gölü'ne ve daha sonra Volga bölgesine giden tünele bağlanması mümkündür. Tünellerin oluşturulma zamanına gelince 1 milyon ila 30 milyon yıl önce kazıldıkları rahatça söylenebilir. Duvarlardaki çizimlere bakılırsa bu tüneller insanlığın gelişiminin erken bir aşamasında yaratılmıştı. Sahipleri, inanılmaz mesafelere uzanan bu mühendislik harikalarını yaratmayı mümkün kılacak türde teknolojiye sahip eski gelişmiş uygarlıklardan biriydi. Bu yeraltı tünellerinin gezegenimize yönelik bir tehdit olması durumunda tehlike geçene kadar kalabilecekleri bir sığınak görevi de görmüş olabileceği öne sürüldü. Dünyada her 200 milyon yılda bir hayvan ve bitki türlerinin yaklaşık %80'inin yok olmasıyla sonuçlanan küresel felaketlerin meydana geldiğini ve sonuncusunun sadece 30 milyon yıl önce meydana gelen göktaşı çarpması olduğunu biliyoruz. Çarpışmaların peşi sıra gelen depremler, tsunamiler, volkanik patlamalar ve su baskınları dünya üzerindeki yaşamda küçük çaplı bozulmalara neden olarak gezegeni belirli yönlerden değişikliklere uğrattı. Belki de bu tür döngüleri bilen ve sonuçlarından kaçınmak isteyen eski uygarlıklar hayatlarını yüzeyde olup bitenlere göre yaşamamak için gezegenin her yerinde bir tünel ve yeraltı yapıları ağı oluşturarak bunların içine saklandılar.